AYT fiziği fullettiriyorum 7. gün. Boyutları önemli. Kütlesi M, kenar uzunluğu H olan küp şeklindeki buz kütleleri O1 ve O2 noktalarından bir ipe ve bir yaya bağlanarak basit harmonik hareket yaptırılıyor. Şekil 1 ve şekil 2'deki sarkaç sistemlerinin periyotları sırasıyla T1 ve T2'dir. Zamanla buz kütlelerinin sadece alt tarafından eridiği gözlemlendiğine göre sarkaçların periyotları T1 ve T2 için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Öncelikle yapmamız gereken periyodun formülünü yazmak. Basit sarkaçta periyodun formülü T eşittir 2pi kök içinde L bölü G. Yaylı sarkaçta ise periyodumuz T eşittir 2pi kök içinde M bölü K. Şimdi önce yaylı sarkaçtan başlayalım. Buz aşağıdan yukarı erimeye başladığında buz kütlesi azalır ve dolayısıyla kütle ile periyot doğru orantılıdır. Kütle azaldığı için periyot azalır. Yani yanlış olan şıklardan kurtulduk. Hocam diğerinde de L bölü G ya, ipin boyu değişmiyor. O zaman değişmez, azalır değil mi cevap? Değil kardeşim. Çünkü oradaki L ip boyu değil. Benden sana söylemesi. Oradaki L cismin kütle merkezinin O1 noktasına uzaklığıdır. Şaşırdın değil mi? Şaşırma. Doğrusu bu. Biz bunu klasik sorularda noktasal cisimle kullandığımız için ip boyu gibi kullanıyoruz. Benden sana söylemesi. Dolayısıyla cismin alttan yukarı erimesi durumunda kütle merkezi O1'e yaklaştığı için L azalır ve burada da periyot azalır. Tekrar ediyorum. Cismin alt kısmı erimeye başladıkça kütle merkezi yukarı kayar. Yani O1'e yaklaşır. L azaldı, periyot azaldı. Yani cevabımız E şıkkı olur. Sağlıcakla.